Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir magazin haberiyle yine sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, sizler için yepyeni bir haberle yine sizlerle beraberim. Demet Evgar ve Evgar ve altı yıldır birlikte olduğu işletmeci Levent Babataş Mart ayında aile arasında düzenlenen sade bir nikah töreniyle evlenmişti. Evet arkadaşlar, kızı Mavi'yi hamile olan Evgar sonra sırasıyla anneanneliğe anneliğe geçiş ve kına gecesi eğlencesi düzenledi. Çift bugün de yakın dostlarıyla birlikte evlerinin bahçesinde bir düğün daha yaptılar ve en güzel düğün fotoğraflarını sizler için paylaştılar. Instagram sayfasından paylaştıkları en güzel ve en özel görüntüleri, düğün gününün ve kına gününün muhteşem fotoğraflarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.